Şimdi Zonguldak'ın Araklı neydi? Aralık çarşısı. Burası acılık. Acılık, acılık, acılık özür dilerim. Acılık, acılık, acılık. Ne be? Seyircileri aldatmaz. Kendilerini bodurma zannedecekler. Şurası taksi yeriydi. Şu anda ne köprüsü bu abi? Menderes köprüsü müydü? Evet, Menderes'in köprüsü olup İnönü köprüsü de olabilir. Şu anda resimde uzaktaki binalar 67 evlerdi. Şu köprüden az mı geçti ufak köprüden? evet. Devrek, Devrek. Devrek Ankara. Neredesin Zino? Bartın Devrek Ankara. Sayın şeyler mı ki? gördüğünüz Zonguldak çarşısı hükümet binasının önlerine geliyoruz şu andaki Gima zamanlar çok alışveriş yaptığım yer. Şu anda soğuk, soğuk su Karakolu civarlarına yaklaşıyoruz. Evet. Nereye gidecektiniz? Bu taraflar pazar yeri oluyor Nereden alışveriş yapacaksın? Şey de, şey de, şey de. O Pazar mı? Tövbe bugün? Evet. Nereye bırakalım arabayı? Hadi, hadi. Hadi.